Merhaba sevgili arkadaşlar, her biriniz hoş geldiniz. Ben İdris Hoca. Bildiğiniz gibi LGS'ye 3 haftamız kaldı sevgili dostlar. Bu süreci iyi değerlendireceğiz ve son ana kadar sevgili dostlar koşmaya devam edeceğiz sevgili dostlarım. Ne yapıyoruz? Videoya başlamadan önce kanala abone oluyoruz ve bu videoyu beğeniyoruz sevgili arkadaşlar. Gerisini işte paylaş filan, bunları sen biliyorsun. Her şeyi illa söyleyeyim mi vicdansız? Bunu zaten sen yapıyorsun yani. Sen mükemmel bir insansın. Bu videoda sizinle 29. dersimizi işleyeceğiz sevgili dostlarım. Hazırsanız başlayalım. Gel bir bakalım birinci sorudan başlayalım sevgili dostum. Bu parçadan aşağıdakilerden hangisi kesin olarak çıkarılır diyor arkadaşlar. Dikkat, kesin olarak çıkarılanı bulacağız. Peki ne diyor burada bize? Pisagor dünyanın yuvarlak olduğuna dair araştırmalar yapmış ancak görüşlerine o zamanlar fazla değer verilmemiştir. Magellan dünyanın yuvarlak olduğunu deniz yolculuğuna başladığı yere tekrar geri dönmesiyle ispatlamıştır diyor. Bak, ispat burada bizim için önemli. Hangisi kesin olarak çıkarılır diyor. A seçeneği Magellan Pisagor'dan önce doğmuştur. Arkadaşlar şimdi biz böyle bir şey diyemeyiz. Neye göre önce doğmuştur diyebiliriz ki? Değil mi? Yani biri önce yapmış veya biri sonra yapmış diye bu ondan önce doğmuş anlamına gelmez ki, değil mi? O nedenle burayı eledik sevgili dostum. Magellan hangisi? İşte denizden işte yolculuğunu yaparak işte tekrar geri dönerek ispatlamış ya dünyanın yuvarlak olduğunu o kişi. Magellan dünyanın şeklinin yuvarlak olduğunu fiilen ispatlamıştır diyor. Arkadaşlar zaten Magellan dünyanın yuvarlak olduğunu deniz yolculuğunun başladığı yere tekrar geri dönmesiyle deyince arkadaşlar bunu fiilen yani bizzat yaparak yani hareketleriyle yaparak derken fiileni kastediyor arkadaşlar. Evet, fiilen ispatlamıştır. Cevabımız B olması kuvvetle muhtemel. Bakalım ne diyoruz arkadaşlar? Her zaman en kesin olanı seçeceğiz. C'ye bakalım. Magellan'dan önce dünyanın şeklinin yuvarlak olduğunu düşünen yoktur. Böyle bir şeyden bahsedemeyiz arkadaşlar. Çünkü metinde de böyle bir şeyden bahsetmiyor. Bunu eledik. D seçeneği Pisagor deniz yolculuğuna çıkmamıştır. Bilmiyoruz arkadaşlar. Araştırmalar yapmış. Fakat bu araştırmalar deniz yolculuğuyla mı neyle bilmiyoruz sevgili dostlar. O nedenle bu yorumu yapamayız. Ama kesin bilgi şu ki sevgili arkadaşlar, Magellan yuvarlaklığı fiilen ispatlamıştır sevgili dostlar. Güzel. Gel bakalım ikinci sorumuza. Bu soruda diyor ki yukarıda verilen cümlelerden hangisi bir paragrafın giriş cümlesi olabilir? Sevgili dostlar bak, giriş cümlesi önemli. Bir giriş cümlesini biz nasıl anlıyoruz? Şurada anlıyoruz. Unutma, bir giriş cümlesi kesinlikle ama kesinlikle bağımsız bir cümle olmak zorundadır. Yani kendinden önce herhangi bir cümle geldiğinin izlenimini vermemesi gerekir sevgili arkadaşlar. Bakalım mı? Bir numara, okuduğu bir eserde kendinden bir şeyler aramak ve kendini bulmak bu olsa gerek. Hayırdır abi, ne olsa gerek? Bak, bağımsız bir cümle değil. Bundan önce belli ki cümleler veya cümle var sevgili arkadaşlar. O nedenle bunu eledik sevgili dostum.
Bir toplumun gelişmişlik düzeyini belirlemek için kitap okuma düzeylerine bakmalıyız. Bak bu bağımsız bir cümle gibi duruyor. Bunu böyle tutalım. Tutsun, şurada kalsın. 3'e bakalım. Yazdıklarını bir değil belki de bin defa okuyup değerlendirdiği için özgün de oluyor. Bak buradaki da de ki ne yapıyor sevgili arkadaşlar? Bağımsız olmadığını veriyor. Belli ki bu cümleden önce başka bir cümle veya cümleler var. Bu da bağımsız değil. Bunu da eledik. 4'e bakalım. Bunun neticesinde. Neyin neticesinde abi? Sen neyden bahsettin ki olay bunun neticesine geldi, değil mi? Bak bu da bağımsız bir cümle değil arkadaşlar. Okuyalım. Bunun neticesinde ne istediğini bilen, ayakları üstünde duran bir nesil yetişiyor elbette. Evet, bu da değil. Sevgili dostlar, 2 numara bizim giriş cümlemizin özelliğini taşıyor. Mükemmelsiniz. Üçüncü soruya geçiyorum. Bu soruda ne diyor? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde hem hem bağlacı isim fiilleri birbirine bağlamıştır? Bak dikkat et, burada her birinde hem hem var sevgili arkadaşlar. Ama bizden diyor ki bu hem hemler isim fiilleri bağlasın. Gel bakalım. A seçeneği. Gelinler hem ağlarım hem giderim derlermiş. Bak ne yapmış? Fiilleri birbirine bağlamış. Yani yüklemleri birbirine bağlamış. Bunu eledik. B'ye bakalım. Bir gün hem okumayı hem de yazmayı öğreneceğim. Bak hem okumayı mame hem de yazmayı mame. Bakın arkadaşlar burada isim fiilleri bağlamış. Cevabımız B. Peki diğer seçeneklerde neyi bağlamış? Gel. Kitaplar hem aydınlatan hem de hayal kurduran bir mucizedir. Şimdi hem aydınlatan an en hem de hayal kurduran deyince arkadaşlar burada sıfat fiilleri birbirine bağlamış diyebiliriz. Bunu da eledik. Bize isim fiil lazımdı. Cevabımız B'ydi. D'ye bakalım. Sınavdan hem yüksek not alıp hem de dereceye girip ailesini gururlandırdı. Burada da arkadaşlar zarf fiiller hem hemle birbirine bağlanmış sevgili dostlarım. Tamam. Demek bu hem hem bağlaçları sevgili arkadaşlar fiilimsileri birbirine bağlayabilirmiş sevgili dostum. Tamam, buradan biz bunu çıkarıyoruz. Fakat buradaki sorumuz için cevabımız B seçeneği. Gel bakalım 3 numaralı soru bize ne diyor? Geldim. Aşağıdakilerin hangisinde bu kurallardan birine uyulmadığı için yazım yanlışı yapılmıştır? Kurallar neymiş acaba? Yüzde ve binde işaretleri yazılırken sayılarla işaret arasında boşluk bırakılmaz. Yani mesela %18. Bu araya boşluk bırakmıyoruz. Yani şöyle yazmıyoruz. %18 yazmıyoruz. Bu yanlış olur arkadaşlar. Doğru olan budur. Bundan bahsediyor. Güzel. Not ettik kafaya. 2. Para ile ilgili işlemlerde senet, çek ve benzeri ticari belgelerde geçen sayılar bitişik yazılır. Evet. Niye bitişik yazılıyor? Çünkü baksana mesela adam şöyle yazsa. 86 TL. 86 lira olsun, tamam mı? Şimdi adam eğer buraya boşluk bırakırsa, diyelim ki biraz fazla boşluk bıraktı. Bir tane dolandırıcı dayı şuraya bir 1000 koydu mu 86 TL 80.006 TL olur ve öde bakalım ödeyebilirsen olur yani sevgili arkadaşlar. O nedenle çek ve senetler yazdığımız zaman şöyle bitişik yazarız. 86 aynen böyle bitişik yazılır sevgili dostlar. Bunu unutmayalım. 3 numara. Üleştirme sayıları rakamla değil yazıyla belirtilir. Güzel, bakacağız.
Nedir bu üleştirme sayıları? Bu arada onu da söyleyeyim. Mesela ikişer ikişer, tamam mı? İkişer ikişer diyor. Veya birer birer diyor arkadaşlar. Yani şöyle yazamıyorum. İkişer böyle yazılmaz sevgili arkadaşlar. Üleştirme, paylaştırma demek. Bunlar da nasıl yazılır arkadaşlar? Yazı ile yazılır. 4 numara ne diyor bize? Sıra sayıları ekle gösterildiğinde rakamdan sonra sadece kesme işareti ve ek yazılır. Ayrıca nokta konmaz. Yani mesela şöyle yazamıyoruz. İşte bir nokta inci, böyle bir şey yazamıyoruz sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Güzel. Gel. A'ya bakalım. Bugün 6. denemeyi de çözdüm. Tamam 6 doğru. Kesme işareti ıncı yazmış. Güzel. Burada bir hata yok deme. Arkadaşlar buradaki hata şu. 6 deyince bak yazıyla yazmış olalım. 6 deyince zaten ı var. Abimiz bir de bir ıncı yazmış. Yani 6 ıncı. 6 ı ıncı olmuş arkadaşlar. O nedenle buraya ıncı değil de N, C, I yazılması lazımdı. Bu yanlış sevgili dostlar. Cevabımız A çıktı ortaya. Diğerlerine bakalım. Öğretmen her birimize beşer soru yöneltti. Bak beşer sevgili arkadaşlar. Nedir bu? Bakıyorum hemen şuradan. Neye? Üleştirme sayıları değil mi? Böyle yazılır. Çekte 2560 TL yazıyordu. Evet, parayla ilgili işlemler doğru. Ormanlarımızın yaklaşık %75'i yok olmuş. Evet, bak burada ne var sevgili arkadaşlar? İlk dediğimiz madde neydi? Yüzde ve binde işaretleri yazılırken araya nokta ve boşluk bırakılmıyor arkadaşlar. Aynen bunun yazımı da doğrudur. Cevabımız A olarak karşımıza çıkar sevgili dostlar. Süper. Güzel. 5 numaralı soruya geçelim sevgili arkadaşlar. Bu 5 numaralı soruda bize metnin türünü soruyor arkadaşlar. Şimdi gel bunun üzerinde bir tık duralım. Arkadaşlar makale dendiği zaman bir kere nesnellik olacak işin içerisinde, tamam mı? Makale bak. Deneme dendiği zaman bir kere öznellik olacak sevgili arkadaşlar. Makale ile deneme birbirine taban tabana zıt çünkü çok farklı şeyler sevgili arkadaşlar. Bunları bir kere karıştırmamanız lazım. Niye bunu diyorum? Çünkü karıştıran öğrenci var. Hala bak sınava 3 hafta kalmış hala karıştıran var. Kurban oldum, bunlar farklı şeyler. Devam. Söyleşi dedi arkadaşlar sohbettir. Karşılıklı konuşma havası içerisinde yazılır. Köşe yazısı dediğimiz şey nedir sevgili arkadaşlar? Güncel konuları, güncel meseleleri ele alır sevgili dostlar. Tamam mıyız? Gel. Yalnız yaşamanın bir tek amacı vardır sanıyordum. O da daha başıboş, daha rahat yaşamak. Fakat her zaman buna hangi yoldan varacağımızı pek bilmiyoruz. Çok kez insan dünya işlerini bıraktığını sanır. Oysa ki bu işlerin yolunu değiştirmekten başka bir şey yapmamıştır. Bir aileyi yönetmek, bir devleti yönetmekten hiç de kolay değildir. Ruh nerede bunalırsa bunalsın, hep aynı ruhtur. Ev işlerinin az önemli olmaları, daha az yorucu olmalarını gerektirmez diyor. Şimdi burada güncel bir mesele var mı? Yok. Güzel. Eledim ben köşe yazısını. Arkadaşlar nesnel bir şey var mı? Yok. Çünkü adam burada tamamen kendi düşünce sanıyordum filan diyor arkadaşlar. Kendi düşüncelerini anlatıyor burada bize. Yani şunu diyemezsin. Ya abi ben senin düşüncene katılmıyorum. Bunu değiştir diyemezsin. Arkadaşlar bu net bir denemedir. Çünkü burada yazar kendi içsel bir konuşma, iç monolog diyoruz biz buna. Kendi kendine konuşarak anlatıyor sevgili arkadaşlar. Eğer sohbet olsaydı sanki karşısında birisi varmış gibi sohbet havası içerisinde yazmış olurdu. Burada denemedir sevgili arkadaşlar. Çünkü öznellik var. Ve arkadaşlar Denemede adam şunu düşünmez. Ya ben bunu yazdım da insanlar bunu kabul etmez. Deneme yazarının böyle bir derdi yoktur arkadaşlar. Ve şu bir kesinlik ifadesi arkadaşlar. Deneme nedir arkadaşlar? Tamamen ben. Hatta Nurullah Ataş diye bizim bir deneme yazarımız var. Adam diyor ki deneme benin ülkesidir diyor. Benin ülkesi. Benin ülkesi ne demek sevgili arkadaşlar? Tamamen bana ait, yani buram buram öznellik kokan bir metin türüdür diyor. Nitekim bakınca bu bize denemenin özelliğini veriyor sevgili arkadaşlar. Aman dikkat arkadaşlar. Ne yapıyoruz? Denemeyle makaleyi karıştırmıyoruz. Söyleşide karşılıklı konuşma havası ve soru soruyor genelde. Ve sorduğu soruya kendisi cevap veriyor arkadaşlar. Tamam. Bunlar bizim için önemli kavramlar. Güzel. Gel seninle 6 numaralı soruya geçelim. Bu soruda diyor ki aşağıda kullanmak sözcüğün anlamları verilmiş diyor. Güzel. Soru kökü ne diyor? Buna göre kullanmak sözcüğü aşağıdakilerden hangisine verilen anlamlardan herhangi biriyle kullanılmamıştır diyor. Güzel. Araç veya aleti işletmek, yönetmek güzel. Bir kimseyi bir hizmette bulundurmak, çalıştırmak, giymek, takmak, harcamak, sarf etmek. Peki gel seçeneklere bakalım seninle. Küçücük çocuklar tableti kullanmada en az büyükler kadar başarılıydı. Bak tableti kullanmada derken sevgili arkadaşlar araç veya aleti işletmek, yönetmek. Evet burası bunu temsil ediyor. Güzel. Yeni evine taşınmak için en az 7-8 kişi kullanması gerekecek. Yani bir kimseyi bir hizmette bulundurmak, çalıştırmak. Burası bunu temsil ediyor. Bir sonrakine bakalım. Giymek, takmak ya da harcamak, sarf etmek. Yazar yayımlanan son kitabında çok sade bir dil kullanmayı tercih etmiş. Arkadaşlar buradaki kullanmak kelimeyi tercih etmek anlamında, tamam mı? Kelimeyi ifade etmek. O nedenle biz burada bu ikisine herhangi biri vardır diyemeyiz. Bunu eledik sevgili dostlar. Bu zamana kadar hiç yağmurluk kullanmadım derken giymek, takmak, yani yağmurluk giymedim anlamında. Peki harcamak, sarf etmek nedir arkadaşlar? İşte parasını, tüm parasını bu ev için kullanmış. Yani bu eve harcamış. Bu ev için sarf etmiş anlamına geliyor sevgili arkadaşlar. Burada böyle bir kullanım yok. Yani bu anlamda bir kullanım olmadığı için cevabımız C olacak sevgili dostlarım. Güzel. Bir sonraki sorudayız sevgili dostum. Bu soruda bize ne diyor? Numaralanmış cümlelerden hangisi özne yüklem ilişkisi bakımından ötekilerden farklıdır diyor sevgili arkadaşım. Şimdi özne yüklem dediği zaman arkadaşlar biz şunu biliyoruz değil mi? Etkenlik ve edilgenlik arkadaşlar. Bak bu soru sınavda çıkar bu tarz sorular sevgili arkadaşlar. Yani şunu deme ya hocam bu soru kolay demeyin arkadaşlar. Sana kolay, sen biliyorsun. Ama bu soruyu bilmeyen yığın yığın öğrenciler var. Hele sınava 3 hafta kalmışken, birçok öğrenci sınavı bırakmışken sen işte burada farkını ortaya koyacaksın sevgili dostum. O nedenle senin bu çalışman çok kıymetli. Gel.
Arkadaşlar etkenlikte bizim gerçek ve gizli öznemiz vardır. Gerçek ve gizli öznemiz vardır. Edilgenlikte sözde öznemiz vardır. Yani bir cümlede gerçek ve gizli özne varsa o cümle etken, bir cümlede sözde özne varsa o cümle edilgendir sevgili dostlarım. Bize diyor ki farklıdır diyor. Yani 3 tane etken bir tane edilgen ya da 3 tane edilgen bir tane etken olabilir. Bakalım. İngiliz sporcu koşuda bütün atletleri geride bıraktı. Bıraktı yüklem, geride bırakan kim? İngiliz sporcu. Bu bir etkenliktir arkadaşlar. Çünkü burada ne var? Gerçek özne var. 2 numara, bugünkü etkinliğimizde müzeleri gezdik. Gezdik yüklem, gezen kim? Biz. Gizli özne. Bu da etkendir. 3 numara, adam yalnız başına deniz kenarında yürüyordu. Yürüyordu yüklem. Yürüyen kim? Adam. Bu da etkendir. Cevabımız çıktı mı? Çıktı. Suçlu uzun çabalar sonucunda tutuklandı. Bak LN2 var. Tutuklayan kim? Bilmiyoruz arkadaşlar. İşi yapanı bilmiyoruz. Peki tutuklanan ne dediğimiz zaman arkadaşlar veya tutuklanan kim dediğimiz zaman suçlu olur. Ama kim tutuklamış sorusunun cevabı olmadığı için burada sözde özne vardır. Cevabımız D olur sevgili dostlar. Tamam mıyız? Mükemmelsiniz. Sırada var mı sorumuz? 8 ve 9. Oo, çok iyi iki tane soru var arkadaşlar. Bu iki soruyu size emanet ediyorum. Lütfen bu iki soruyu çözün ve yorumlara yazın arkadaşlar. Kimler doğru çözmüş. Aynı zamanda arkadaşlar ne yapıyoruz? Açıklama kısmındaki online denemeye hemen giriyorsun. Bu çözdüğüm soruların PDF formatında bildiğiniz gibi açıklama kısmında sizlerle paylaştım sevgili arkadaşlar. Arkadaşlar bu süreci çok iyi değerlendirmemiz lazım. Ve bu süreci çok iyi değerlendirmek için elimizden gelen tüm gayreti, tüm çabayı göstermemiz lazım. Unutmayın, şu süreçte pes etmeyenler rakiplerine fark atacaktır. İşte siz pes etmeyerek, bu kamplara katılarak, bu denemelere katılarak ve kendi bireysel gayretlerinizle emin olun çok güzel neticeler alabilecek bir pozisyondasınız. İnşallah LGS'den sonra yine görüşürüz ve sizlerin ne kadar güzel sonuçlar aldığınızı ve sizlerin soruları nasıl bilerek cevapladığınızı hep birlikte göreceğiz ve buna şahit olacağız. Ben bu duygularla her birinizi yürekten kutluyorum. Her birinizi muhabbetle selamlıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla diyorum. Görüşürüz sevgili arkadaşlar.